Hepinize merhaba arkadaşlar, Futbol Tepki kanalına hoş geldiniz. Ben Bilal.
Ben Mahmut.
Bugün sizlerle beraber Fenerbahçe Kayseri maçı tepkilerimizi göstereceğiz.
Ha, ha, Kayseri.
Kayseri yapacağız inşallah.
Ha, ha, Kayseri.
Oğlum onu bunu bırak da Fener saplar lan bunlara.
Vallahi ben size bir şey söyleyeyim mi? İçimden bir ses diyor ki bu maç otuz bir olacak. Yani üç bir bitecek. Bir maçta gol rekoru, pardon bir hisimde bu maçta gol rekoru kırılacak diye bir his var içimde.
Vallahi bilmiyorum artık ne olur ne biter.
Vallahi billahi.
Benim skor tahminim üç sıfır. Sen ne diyorsun? üç bir.
Ben otuz bir diyorum. üç bir Fener.
Bakacağız artık neler olacak arkadaşlar. E, abone olmayı unutmayın. Aşağıda aa, bunun gibi bir şey var.
yüz bin abone az kaldı.
İnşallah e, inşallah hakem hatasız güzel bir maç olması dileğiyle maça geçelim.
Hadi koçum benim be. İnşallah. İnşallah.
Hadi bakalım.
Geçelim.
Evet, maçımız başladı.
Başlasın bakalım koçum ben. Rahat olun lan, sıkıntı yok. Ben buradayım. Vallahi içimden bir ses diyor ki bu maçta bir gol rekoru kırılacak. Hayırlısı olsun diyorum. Hakem hakem konuşmuyor, gerisini siktir edin ya. Vallahi billahi. Zevkli bir maç olsun değil mi lan? Abone ol. Gerisini boş ver. Aha. Oo, pasa bak pasa. Koçum benim be, Kayseri geliyor. Oğlum içeri çıkar kesin gol. Orta gir.
Yapış! Ananı Allah Allah.
Zaten vursa, vursa şaşırırız.
Git lan. Lan Alioski nereden çıktın geldin gel sen, sen gene ya.
Vallahi. Alioski gene Dobroski yapıyor ya. Ulan var ya bir kaçırsa oradan var ya. Kaçır indi break gol vallahi.
Vallahi böyle çok da güzel gol olurdu ha.
Hey lan.
Tüh.
Oha. Çüş.
Oha oha.
Oğlum oradan asist mi olur?
Ha. Crespo.
Crespo'dan şut var ve out.
<laughs>
Koçum benim be.
Ne dedi? Ne dedi?
<laughs> Crespo'dan şut var ve out.
Aferin Crespo.
<laughs>
Hep böyle gülüm, hep böyle ya.
Time out. <laughs> Ne oldu lan, vitaminsiz atamadı.
Crespo, Crespo sarı kırmızı renk görünce bir şeyler oluyor ama bu sefer olmadı.
Bir şey yemedi yemedi.
<laughs> Ulan bize gol atmıştı ancak.
O, o değil oğlum, o Zalai ne pas attı lan öyle. Lan az kalsın gol oluyordu ha. Şimdi Ferdi gerildi böyle, korner gibi bir taş kullanacak herhalde. Oha lan ortaya bak. Lan lan ha siktir.
Ananı ki, uy, adama çarptı vallahi, çarpmasa gol daha.
Joshua King'e bak lan, yengeç gibi adam takla açıyor amınıyım ya. Oğlum dikkat edin şu adamlara ya.
Allah ne yalan söyleyeyim, çarpmasa gol. Ha.
Oğlum eline çarpmadı değil mi lan onu?
Yok lan ne?
Diz diz.
Şey e, diz diz.
Çükünün, çükünün üstüne. <laughs>
Aha.
Aha sıçtık baba.
Vay ananı ki ya.
Oğlum ortayı kapat ortayı.
Önünü kapat, önünü. <laughs>
Ya bu Crespo ne kadar güzel şutlar atıyor ya.
Lan Crespo bir bize böyle vurmuyor lan.
Yemin ediyorum var ya, attığı şutlara böyle bir cillop cillop diyesim geliyor değil mi lan? Şut dediğim böyle olur oğlum değil mi? Yani.
Bu adamın e, kariyer vuruşu bize denk gelmiş herhalde.
En az beş kilometre hızla vurdu ya. Bir insan yürüyüşü kadar var. Vallahi. O hızla şut attı yani.
Duran bir arabadan çok daha hızlı. <laughs>
Kesinlikle katılıyorum.
O nasıl bir pas attı lan öyle?
Baba Fener geliyor, dikkat at.
Oha çüş! Ya çüş be! Joao Pedro adam çıktı anasını satayım. Direktmen gol attı ya. Adamlar bir topu pası veriyor, o oradan kaldırıyor. Haşit indi breakboard, kaleye bir sıfır. Kayseri defans salağa döndü ya.
Kayseri ıh ıh diyorduk. Fener şu an Kayseri oh oh yapıyor yeminle.
Vallahi. Abi çok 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 fena çok fena paslaşarak geldiler ya.
Oh oh Kayseri.
Ama hakikaten ya. Ya şu kadar bir arada nasıl açtırmak attın sen ya? Bak hele bak bak bak.
Oh oh Pedro. Ah ah Pedro.
Offside var mı?
Oh offside.
Offside'ına sokayım yok.
Offside yok ya.
Adam böyle ayağının tırnağın ucuyla dokundu, top rüzgar gibi gitti aminim ya. Adam ilk maçında gol attı lan. Yani sağdan.
Ya oğlum bana bırak. Ya millet ne güzel gol atıyor, biz hala gol atamıyoruz lan.
Kaleci sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Bak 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 eline bak eline.
Kaleci ne yapsın oğlum? Yakın e, dip dibeler adam ne güzel yere vuruyor.
Lan. Oğlum ben orada lan bir, bir daha gösterir oğlum.
Kalecilik hiçbir şey yok. Pedro iyi bitiriyor.
Ben bir şey.
Vallahi güzel attılar, helal olsun.
Kalecinin üstüne ne bir şey mi gördüm? Bir bakacağım ya.
Aha Pedro böyle yapıyor. Sinan. <laughs> Pedro küfür ediyor. Kayseri oh oh yapıyor.
Vallahi Fener bir sıfır öne geçti abi.
Offside offside nereye koşuyor? Bayrak kalktı.
Şey, kafalı Japon asker sanki gol atacak. Dingil gibi orada adamla pas yaptı, gol attı ya.
Dakika otuz sekiz, bir sıfır Fener önde ya.
Bir de Kayseri plaka otuz sekiz. Yok lan elli sekiz miydi?
Ha?
elli sekiz Sivas oğlum, otuz sekiz Kayseri. Vay babanın düşmanları. Kayseri'ye bak, Real Madrid gibi paslaşıyor da şimdi Kayseri. Oha.
Allah offside olmasın offside.
Offside verme. Vur lan.
Allahu
Seni vuruşuna sokayım si kafalı Japon'a.
Alioski tren gibi geldi böyle araya girdi lan.
Sireni boş ver, Allah'tan offside. Allah'ıma kitabıma var ya.
Ha offside.
Bu yastığı bükmeden sokmaya çalışırdım bak.
Offside'miş lan. Evet arkadaşlar ilk yarı bitti. bir sıfır bitti. Fener önde. Valla e, çok fazla e, gol pozisyonu olan bir maç değil ama Fener top e, Fener'in elinde.
Top Fener'in elinde ama.
E, bakacağız artık neler olacak. İkinci yarıda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar ikinci yarıyla beraberiz. İkinci yarıda başladı. Valla bir şansı var gibi Kayseri'nin ama bir gol,
Şu Kayseri bir gol atsın. Burayı bir yıkak. Şöyle bir güzel şeyler olsun derken, derken.
o gol de gelir mi bakacağız artık.
İlk yarıda Kayseri'nin bir tane offside'ı vardı ya. Twitter'dan baktım, offside değil, değil. Ama el var mı yok mu net bir görüntü de göremedim. Onu da söyleyeyim. El olabilir de olmayabilir de. Çünkü göstermediler.
Yorumlara yazın gülüm. Hadi bakalım.
Evet, siz de yorumlara fikrinizi yazın kardeşlerim benim. Devam edelim.
Oğlum nasıl paslaştılar be, kapat.
Oha. Oha lan.
Yapma sakın.
Oğlum.
Ya yuh be. Yuh be.
Oğlum Kevin.
Yuh be.
Kevin De Bruyne misin? Mün mün.
Ya oğlum yuh be. Yazıklar olsun be.
Ne yazık, helal olsun oğlum, ne alaka?
Ya bırak ya, kaleci mal mal orada bekledi, hiçbir şey yapmadı. Üç tane oyuncuyu geçti adam. Sol çapraza bindirdi. Hiçbir tane dokunmadı bile ya.
Allah yazıklar olsun değil, helal olsun kardeşim o adama da, o adama helal olsun.
Allah Allah ya. Ya ben adamın yaptığına mı laf ediyorum? Sik kafalı Japon askerlerini görmedin mi orada?
Oğlum adam ne yapmadı ki? Baksana.
Bırak ya, bırak ya. Vallahi yazık be.
Ya adamın başarısı oğlum.
Ya adamın başarısı var da kardeşim, defansın orada. Üç kişilik bir hat var. Lan biriniz ayağını sokun lan bir yere. Bak ya, bak bak bak. Bir, iki, üçünün arasından geçti. Orta bomboş, kapı kule gibi.
Allah bu gol yani net bir şekilde Joshua King'in başarısıdır. Başka hiçbir şey değil.
Ya başarı başarı bir şey demiyorum ben. Ben Kayseri defansına kızıyorum ya. Adam iki kişi arasından şöyle çıktı ya. Vallahi billahi ya.
O değil de müthiş attı lan adam. Vallahi helal olsun. Vallahi helal olsun yani. Bu adamı bir ara Goat'lığa yakıştırıyor. Yani kötü olarak Goat'lık diyorduk.
Ya he Emirhan he.
Adam şimdi attığı gole bakalım. Dakika elli bir, iki sıfır.
Sonra da gel Fenerbahçe puan kaybetsin. Nereye kaybediyor? Rakip oynuyor mu? Oynamasını bilmiyor dingil ya. Bizde olsa anasını satayım var ya. Del olacağım ya.
Oğlum bunlar gene geliyor. üçe geliyor ya.
Kapat lan.
Bana oradan.
Bak bak bak.
Ha ha ananı satayım ya. Yeter ben yeter.
Babayın düşmanı Joshua King. Adam nereden buldunuz lan bunu?
Tamam oğlum yeter. Yeter tamam, kazandınız sanki. Kazandınız zaten de.
Sakin ol ya.
Ha bu kadar gol yeter ya.
Fenerbahçe sağdan geliyor tekrardan Ferdi ile. Mert Hakan oyuna da girdi. Oğlum dikkat edin. Orta geldi lan lan.
Ananı oha oha Rossi bir otuz boyu var, sakin ol ya.
İddia oranı gibi boy var adamın, kalktığı yüksekliğe bak lan.
<laughs> Lan Rossi ne adamsın lan. Hakikaten iyi yükselmiş ha.
Vallahi gol olsaydı var ya.
Vallahi boyuna rağmen helal olsun yani, ben beklemezdim Rossi'den.
Tebrikler. Alır mısın?
Alamaz ki ya.
Kedi siki farkıyla.
Baba yok ya, bu Kayseri'nin bir bok beklemek daha. Bu maç daha dönmez. Zaten dönmez de.
Bir gol olsa.
Artık hiç dönmez.
Aha. Gol. Gol. Gol.
Bel belki döner lan.
Gol. Gol. Gol.
Lan Allah!
Gol. Siktir.
Ha, ha!
Gol. Ananı. El var. El var. Penaltı. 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 Penaltı oğlum. Oğlum ne oldu orada? Ben ne yaşadım ya? Penaltı yok mu ya?
Altay değil oğlum o. Başka bir şey o. Bruce Lee koymuşlar.
Ha?
Oğlum bu adam Bruce Lee lan. Jackie Chan lan bu. He?
Penaltı olması lazım. Sokarım ha.
Altay? He? Yok oğlum yok. Alt, Altay değil o.
Yemin ediyorum kedi gibi atladı lan. Allah'ıma kitabı. Sağda bir tane kedi var. Oğlum onun karnını mı içiriyorsun? Ne yapıyorsunuz lan siz buna?
Altay değil. Nasıl çıkardı lan onu?
Oğlum vallahi kedi kaplan bir değişik atladı ya, yemin ediyorum. Ya orada eline çarpmadı mı ya?
Birinciyi bırak, ikinciyi de mi o çıkardı?
Bilmiyorum, eline çarptı gibi hissediyorum ama.
Burada Altay kurtarıyor.
Burada Altay çıkarıyor.
Oha! Oha!
Çüş.
Oha!
Deve. Başka bir şey demiyorum.
Ayağıyla mı çıkarıyor, direğe mi çarpıyor? Onun iki!
Ayağıyla. Ay ayağıyla çıkarıyor.
Altay!
Yuh. Daha neler.
Oo!
Adama bir top geldi, onda da şey oldu, adam ahtapot oldu anlayayım ya.
Yemin ederim bak spiker de diyor kedi gibi. Vallahi billahi kedi gibi.
Adam da eline çarpmamış, kapalıymış bu arada.
Vay be, vallahi helal olsun lan.
Vallahi süper atladı, helal olsun, tebrik ediyorum. Bak yine kaptıracak. Ya ben biliyorum biliyorum, kaptıracak kaptıracak.
Ay sıçtık.
Lan üç olmasın la.
Oo direkt. Oh.
Uy.
Oh.
Abo.
Oh.
<laughs>
Bu bir şey diyeyim var ya, kedi sikime farkı değil diyoruz ya.
Fenerler şu an diyor ki o direkt bana gireydi de gol olaydı diyorlar vallahi billahi.
Hakikaten o kadar.
Ben gol dedim ya net.
Valla olsa da olmasa da artık zaten Fener maçı aldı da.
Olsun oğlum, üç olmasın, fark olmasın. Allah Allah.
Valla pastanın mumu eksikti, hala eksik.
Ama var ya, ben bir şey söyleyeyim mi?
<laughs>
Ben bu Kayseri'nin defansa çıkma çabasında deli oldum ya.
Hay ya.
Vallahi billahi.
Evet arkadaşlar maç bitti. iki sıfır Fener kazandı. Helal olsun. Ne diyelim.
Maç Fener'in kontrolündeydi.
Yani Kayseri'nin şutu bile yokmuş yani, öyle söyleyeyim.
Çok yani bir tane iyi vurdular. Altay kedi oldu ya.
He, sonradan oldu işte.
Bir gol attılar yani vallahi billahi.
Valla e, Fenerbahçe hak etti.
Hak eden de Fener.
Şu anda iyi gidiyor artık. Bakacağız ilerleyen maçlarda neler olacak. Bu videonun devamı gelecek arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.